Bütün ihtişamıyla Boğaz'ın kıyısında yükselen, akademik mirası ve daima geleceği şekillendiren vizyonuyla ülkemizin en büyük değerlerinden biri olan Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul'un en özel noktasından çağımızın finansal sorularına Türkiye'nin aklıyla bakıyor. Çünkü finans sadece paranın değil, aklın, öngörünün ve sürdürülebilir bir dünya inşasının dili olarak geleceği yönetme biçimimizi temsil ediyor. Zamanın hızlandığı, verinin yeni sermaye olduğu ve belirsizliğin norm haline geldiği bir çağdayız. Verilecek her karar yalnızca bugünü değil, geleceği de şekillendiriyor. Ve finans tüm bu karmaşık yapının görünmeyen mimarisini yazıyor. Boğaziçi Üniversitesi, birincisini hayata geçirdiği finans zirvesi ile yeni kapılar aralayan dokuz farklı başlıkta finansal dönüşümün nabzını tutuyor. Boğaziçi Üniversitesi Finans Zirvesi başlıyor.